Anneler Hanne olduğunda evlatlar Meryem olacak yazınızda bahsettiğiniz üzere o yazınız kapsamında bu mevzuyu nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Şimdi her şeyden önce şuna dikkat çekmemiz gerekir. Cenab-ı Hak bu kainatın dengesini zorluk olmadan kolaylığa ulaşılamaması şeklinde yaratmış. Bir kolaylığa ulaşmak istiyorsanız mutlaka zorluk olacak. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Yani bir tane zorluk var, iki kolaylık var. Evet, Cenab-ı Hakk'ın kuluna yardım ediyor bak. Her bir zorlukla iki kolaylık var. İki kolaylık ne oluyor? Bir zorluğa galip geliyor Allah'ın izniyle. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Estağfirullah. Başka ayet-i cellede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah her bir zorluktan sonra mutlaka bir kolaylık yaratacaktır, kılacaktır. Şimdi Cenab-ı Hak insanın doğumuna baktığımız zaman aslında doğum evresi tamamıyla bir mucize, tamamıyla bir vaaz, bir ibret. Şunu sorabiliriz kendimize. Allah Teala hiç sancı olmadan, darlık olmadan, sıkıntı olmadan, psikolojik böyle buhranlara girmeden, o hastane süreçlerini falan yaşamadan insanı dünyaya getirttirebilir miydi o anneye? Getirttirebilirdi. Cenab-ı Hak böyle yaratabilirdi. Yahu bir insanın dünyaya gelmesi bile sancıdır, eziyettir, ağrıdır, korkudur. Birçok şey var. Değil mi? Endişedir. Her şey var bunun içerisinde. Bir insan böyle dünyaya geliyor. Bakınız, bir insanın dünyaya böyle geliyorsa gelmiş olduğu dünyada da her şey bu minvalde seyrediyor, devam ediyor. Bir şeyleri yapabilmeniz için bir takım zorluklara katlanmanız gerekiyor. İbn Ata'illah Sekenderi'nin çok güzel bir sözü vardır. Der ki: Men lem tekun lehu bidayetun muhrika, lem tekun lehu nihayetun müşrika. Yakıcı bir başlangıcı olmayanın parlak geleceği olmaz. Ben bunu arkadaşlarımıza, talebelere anlatıyorum bazen. Diyorum ki arkadaşlar, eğer bu yolda zorluk çekiyorsanız, parasızlık çekiyorsanız, anne baba hasreti çekiyorsanız, kimi zaman yokluk çekiyorsanız, efendim daralıyorsanız, içiniz bulanıyor, bunalıyorsa bu bir müjdedir. Bir şeyler olacak, bir doğum olacak, bir yere gideceksiniz. Cenab-ı Hak demek ki sizi bir yere hazırlıyor. Buradan bizi izleyen, dinleyen talebe kardeşlerime de acizane bir kardeş tavsiyesi olarak bunu iletmek isterim. Darlıklardan ümitsizliğe gitmeyelim, ümide gidelim. Zorluklar bizi neticeye götürsün, ümide götürsün, umuda götürsün. Çünkü budur. Zorluğun akabinde mutlaka kolaylık gelecek, netice gelecektir. Bu sebeple dediniz ya, işte çocuklarımız ayrı kalıyor, kalacak.
Evet.
Yani ve şunu söyledim arkadaşlara bir gün. Dedim ki arkadaşlar şöyle bir araştırma yapın.
Keşke ben de şunun gibi olsam. Vay ne büyük adam, ne büyük alim. Allah ne büyük ona nimet bahşetmiş dediğimiz İslam tarihinde ne kadar büyük varsa lütfen dedim hayatlarını bir okuyun. Ve bana bir tane örnek gösterin, misal getirin. Deyin ki hocam şu alim bir eli yağda bir eli balda e, türlü rahatlıklar içerisinde ulaştığı mertebeye gelmiş. Ya böyle olmamış. İnanın böyle olmamış. Yani biz bugün bir misal diyerek geçeyim diğer konuya. Biz bugün İmam Fahru Razi'den bahsediyoruz. Ve gıpta ederek, minnetle bahsediyoruz. Böyle bir tetebbuat, böyle bir müktesebat yok. Böyle bir zeka, hafıza yok. Ancak e, şurayı e, muhterem hocam atlıyoruz. Şimdi biz sürekli vitrine bakıyoruz. Vitrinde bir ürün gelmiş, orada izliyoruz. Ne kadar şahane, ne kadar güzel, ne kadar hoş diyoruz. Ama bunun arka planı nedir? Bu ürün buraya nasıl gelmiş? Bunu kim yapmış? Nasıl böyle ilmek ilmek dokuyarak, emek vererek, zaman harcayarak bunu yapmış? Ne gözyaşları dökmüş, neler çekmiş, buraları görmüyoruz. Onun için Fahru Razi Rahimehullah'ın bir sözünü söyleyeyim size. otuz yıldır yemek yemiyorum diyor. Kız kardeşim beni yemek yediriyor. Niçin? Telifle meşgul olduğum için. Fahru Razi konuşurken bunu konuşuyor muyuz? Değil mi? Bu tarafını konuşmuyoruz.
Hafsalamızın alabileceğinin dışında hocam.
Fahru Razi diyoruz, Tefsiri Kebir'i okuyoruz, türlü eserlerini okuyoruz. Nasıl bir hafıza diyoruz, nasıl bir şey diyoruz ama gidin çocukluk yıllarına, gidin efendim e, önceki dönemlerde yaşamış olduğu şeylere, hayatında çekmiş olduğu çilelere, yaptığı fedakarlıklara vesaire bakın. Göreceksiniz ki o büyüklükte aynı oranda büyük fedakarlıklar yapmış. Kim ne kadar büyükse arka planında o kadar büyük fedakarlıklar var. Onun için fedakarlık olmadan, bu işe baş koymadan, zorluklarına tahammül etmeden istediğimiz şeylere ulaşamayız. İmam Şafii'nin beytini okuyayım. Bi kadril keddi tuktesebul maali. Ne kadar yorulursan o kadar diyor yüksek mertebeler elde edilir. Ve men talebel ula seherel leyali. Kim yüksek mertebeleri isterse geceleri uykusuz kalacak diyor. Ve men ramel ula min gayri keddin. Kim yüksek yerleri isteyip de hiç yorulmadan bunları elde edeyim diye düşünürse diyor, ada'al umra fi talebil muhali. Bu adam ömrünü muhal olan bir şey, olamayacak olan bir şeyi talep etmek hususunda zayi edip gider. Olmaz böyle bir şey. Bu sebeple annelere de babalara da burada çok iş düşüyor dediniz. O yazıda belirtmiştim. Acizane anneler önce Hanne olacak, sonra çocuklar Meryem olacak. Neyi kastediyoruz bununla? Kur'an-ı Kerim bu hususta bize niçin Hanne validemizi anlatıyor? Burada bir ibret var. Sadece mücerret anlamda bir hikayenin aktarılması söz konusu değil, ibret var. Bakınız orada Estaizu billah. İz kâlet imra'etu İmrane. İmran'ın hanımı o vakit ki dedi.
Yani şimdi baktığınız zaman tarihte yaşanmış, söylenmiş bir söz, bir tazarru, bir dua. Herkes dua ediyor. Cenab-ı Hak özellikle o duayı bize niçin aktarıyor? Buraya yoğunlaşmamız lazım. Bu duayı bize aktarmasının nedeni Yusuf Aleyhisselam kıssasının sonunda buyuruyor ya, Estaizu billah, لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Bu kıssada akıl sahipleri için ibret var. Cenab-ı Hak bu sözü bize aktarıyor ki ey anneler, İmran'ın hanımı böyleydi, böyle söyledi, ben bu sözünden çok razı oldum, ben bu düşüncesinden çok razı oldum, ben bu adayışından çok razı oldum, sizleri de böyle anne baba olarak istiyorum. Bu düşüncede istiyorum demek. Ne, ne diyor, ne diyor orada ayet-i cellede? Rabbi diyor. Ey Rabbi. Meryem aleyhisselama hamile. O zaman karnındaki Meryem'e niyet ederek, onu işaret ederek diyor ki inni nezertu leke ma fi batni. Ya Rabbi, karnımda olan çocuğu sana nezrettim diyor. Nezr.
Şart koşmadan, hiçbir şey bilmeden.
Bakın nezir ifadesi burada çok önemli. Nezr, adak demektir. Türkçe'ye tercüme edecek olursak adamak demek. Yani Cenab-ı Hak şunu istiyor bizden. İmran'ın hanımı çocuğunu bana nezretti, adadı. Ey anne, sen de çocuğunu bana adayacaksın. Peki soruyorum, nezir fıkhi bir tabir mi hocam? Fıkhi bir tabir. Biz de hayvanları değil mi? Nezrediyoruz. Bazen adak hayvanlar olur işte. Herkesin bildiği üzere hayvanı adarız, kesilir vesaire. Nezrin hükmü nedir? Adayan kişi o hayvandan yiyemez. Ailesi yiyemez. Onu Allah'a adadın. Senin onunla ilişkin, ilgin kesildi. Şimdi çocuğunu Allah'a adadın. Adadıysan o çocuğa müdahale etmeyeceksin. Hangi anlamda? Dünyevi noktada yönlendirme hususunda. Hem Allah'a adıyorsun, hem dünyevi beklentiler içerisine giriyorsun çocuktan. Şuraya git, buraya git, şunu yap, şuradan daha iyi para kazan, hafız ol ama şöyle yap. Aması fakatı yok. Adadığın zaman karışmayacaksın. Onun için e, bu adak önemli bir şey. Nedir? Yani karnımda olan çocuğu sana adadım diyeceksin. Nedir ifadesini kullanacaksın. Allah'ın yoluna, yoluna adayacaksın. Rabbimizin dininin mihmandarı olacak. Müdafi olacak. Bu sancağı taşıyan bir nefer olacak. Bütün isteğimiz bu olacak. Cenab-ı Hak onun için bize bunu örnek gösteriyor. Bu sebeple çocuğum şöyle olmadı, çocuğum böyle olmadı, niye böyle olmuyor diye sorana kadar şunu sormamız lazım. Biz Hanne olabildik mi? Biz Gerçekten Allah Teala'nın razı olduğu manada bir baba olabildik mi? O aile ortamını oluşturabildik mi? Yetiştirebildik mi? Çocuk niye namaz kılmıyor? Çocuk, tamam dua isteyeceğiz. Bugün çok insanlar dua istiyor mesela, bakıyorum. Hocam çocuğum dua işte namaz kılmıyor, bir dua edin. Dua edelim. Duanın tesiri var ama şunu unutmayalım. Lütfen buradan tekrardan ben hatırlatıyorum. Çocuk yetiştirmeyle namaz kılar. Dua ile değil.
Evet.
Çocuğu namaz kılacak şekilde yetiştireceksin. Sonra dua ile takviye edeceksin. Ama çocuğu bambaşka bir ortamın içerisinde yerleştirip ilimle, namazla vesaire alakası olmayan bir ortamda yerleştirirsek, hanne olamazsak, böyle yetiştirirsek ondan sonra çocuktan ilim veyahut da namaz, niyaz vesaire amelleri bekleyemeyiz.